Merhaba arkadaşlar, ben Yahya Kesenek. E, Yeni bir React Native e, projesinde beraberiz arkadaşlar. Bugünkü yapıda e, React Hooks yapılarını e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. E, Hooks yapılarını anlatırken e, state kavramını da e, bu şekilde vermeye çalışacağız. E, dersimizin ilerleyen zamanlarında arkadaşlar, e, ilerleyen videolarda e, component bazlı e, state kavramını da e, açıklayıcı, açıklıyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar e, bir fonksiyon e, tanımlıyoruz. Buna home state diyelim. Burada arkadaşlar bir e, ekran e, gibi düşünelim. Yani burada bir ekranımız var gibi düşünelim. Bir view'imiz olmalı ve burada bir text elemanı e, yazmamız gerekiyor. Mesela ilk başta merhaba diye bir şey yazalım. Şimdi arkadaşlar buradaki home state'i e, ekranımızda e, göstermek, e, göstermemiz gerekiyor. Bunu da şurada hemen e, yapmış olalım. Öncelikle arkadaşlar e, şu anda emülatörüm e, çalışmıyor. Bunu çalıştırmak için şöyle bir komutumuz vardı. N P X React Native Run Android diyoruz. Evet, biraz daha e, e, WebStorm'un arkadaşlar e, nimetlerinden faydalandım. Burada C T R Alt L'ye basınca otomatik olarak stil yapıyor. E, bir de arkadaşlar ESLint ayarları var. Onları e, yapmanız gerekiyor. Eğer e, yaparsanız buradaki e, Prettifier da çalışmış olacaktır. Şimdi arkadaşlar e, buradaki ekranımın gelmesini beklerken e, hemen e, burada yapacağımız işlemlere bir bakalım. Arkadaşlar import import useState e, from React diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, e, gördüğünüz gibi merhaba diye e, ekranımıza geldi. Burada ben bunu e, state ile e, şey yapmak istiyorum, kullanmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ilk önce bir e, const diyoruz. E, köşeli parantez açıp app diyelim. Bir de set app. Bu şekilde e, birincisi arkadaşlar state'i tutacak. Diğeri de state'i değiştirmemi sağlayacak bir fonksiyon e, tanımlıyorum aslında. UseState diyorum. Burada arkadaşlar app'yi ben e, bir e, E, JavaScript nesnesi olarak tanımlamak istediğimden dolayı şöyle süslü parantez içinde e, greetings diyorum. Buraya da merhaba diyorum. E, burada arkadaşlar e, şu merhabayı artık şöyle çağırabiliriz. Yani app nokta greetings diye çağırabiliriz artık. E, tabii ikisi arasındaki farkı anlayamıyoruz. Şöyle e, merhaba e, app'den diyelim. Bu şekilde de e, yaptığımız işlemin doğru olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar e, buradaki e, greetings'e ek olarak e, bir tane de sayaç koyabiliriz. Mesela sayaç olsun ve e, ilk değeri arkadaşlar sıfır olsun. Şuraya sayacımızı da yazabiliriz. Şu şekilde yazabiliriz artık. Merhaba e, app'ten sıfır diye e, yazdım. Şimdi buraya tık, e, bir buton ekleyip ya da bir touchable da olabilir. Tıklayıp buradaki sayacı veya buradaki greetings'i değiştirebiliriz arkadaşlar. Onu şöyle yapacağız. Burada bir touchable opacity alalım. İçine arkadaşlar bir text yazıyorum. E, click me diyelim. Şöyle tıkladığımızda şuradaki sayacı ve yazıyı değiştirmek istiyoruz arkadaşlar. Touchable opacity on press diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Bu on press'e bir e, olay, e, bir fonksiyon atayalım. Mesela on click diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Hemen şu on click'i oluşturmamız gerekiyor. Burada e, fonksiyon içinde bir fonksiyon yazabiliriz. Ya da şöyle arkadaşlar on click diyelim. E, burada şu şekilde arkadaşlar e, fonksiyon tanımlama e, şeylerimiz var. E, yapımız var. Bunu direkt şöyle de yazabileceğimiz gibi function işte on click falan e, deyip bu şekilde yazabileceğimiz gibi e, şu syntax olarak şu şekilde de bir şey yapabiliriz. Hatta arkadaşlar buraya let olarak da e, belirtebiliriz. Yani e, tip olarak tanımlayabiliyoruz. Şimdi şuraya gelelim. Burada artık yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Burada şunu yapacağız. Set up diyeceğiz arkadaşlar. Ee, burada greetings şöyle süslü parantez içinde greetings. Burada greetings'imiz artık e, işte ne diyelim, you have e, ya da tıklama adedi diyelim. Burada arkadaşlar e, sayacımızı e, ne yapmamız lazım? Artırmamız lazım. Şöyle arkadaşlar e, app sayaç artı bir diye e, şeklinde e, yapabiliriz. Yani burada e, bu şekilde bir e, yapı sağlayabiliriz. Burada saya diye yazmışız. Sayaç olacaktı.
Tabi burada bazen arkadaşlar e, tekrar refresh yapmamız gerekebiliyor. Ya da şurada bir yerde e, yanlış yazdık herhalde. Şöyle arkadaşlar, bu greetings'te, evet, nereden gelmişse şu yapı olmayacaktı. Şurası olmayacaktı. Evet, burayı yanlış yazdık. Şöyle arkadaşlar bakın, e, tıklama adedi e, sekiz olacak şekilde ayarladı. Bir de arkadaşlar e, yani burası bu şekilde oluyor. E, ayrıyeten şöyle yapılar var. Mesela diyelim ki e, ben şu home state'i buraya ilk yazdığım anda, yani uygulama ilk çalıştığı anda e, şuraya müdahale etmek istiyorum. Mesela atıyorum merhaba app'ten değil de başka bir şey yazma, yazmasını istiyor olabilirim. Bu tip durumlarda e, useEffect diye bir şey var arkadaşlar. useEffect'i kullanacağız. Tabi onu da şuradan e, import etmemiz gerekiyor React'in içinde. E, useEffect arkadaşlar e, şöyle bir fonksiyon alıyor ve e, bu şekilde tanımlanıyor. Şimdi arkadaşlar e, burada uygulamam ilk e, burada bir hata aldı ama useState has been declared demiş ama e, şurası arkadaşlar useEffect olacaktı. E, şimdi mesela ilk yüklediği zaman arkadaşlar ben şu yapıyı e, değiştirebilirim. Yani mesela şöyle geldiğimizde şöyle geldiğimizde tıklama adedi e, sıfır diye şey yapabiliriz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet, tıklama adedi sıfır. Tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Hiçbir şey olmuyor. Yani aynı şey yazıyor. Burada e, bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bu useEffect aslında her zaman çalışır. Yani sadece e, başlangıçta değil. Ben buraya tıkladığım anda yine çalışıyor. Bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Eğer buraya ben şöyle boş bir şey verirsem, burada tabii şeyim e, don, durmuş olabilir arkadaşlar. Tekrar başlatıyorum. E, şu anda e, şu eleman e, sürekli e, çalışacak şekilde e, geldi. E, burada arkadaşlar e, şu yapıyı biraz e, değiştirmem gerekiyor. Şöyle yapalım. E, ilk açılışta çalıştı diyelim.
Şuraya tıkladığımız zaman da e, işlem geliyor. Şimdi buradaki e, sıkıntı şu arkadaşlar. E, eğer siz e, use effect'i şu anda muhtemelen e, e, bir hata yok aslında kodlarımızda ama burası sürekli çalışıyor. Burayı durduracağım arkadaşlar. Burayı bir durdurayım. Tekrar başlatacağım. Çünkü burada bir e, problem var. Yani olmaması gereken problem var. Öyle diyelim. Şöyle burasının gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer buraya boş verirseniz e, bu sadece bir defa çalışır. E, ama sürekli e, çalıştığını söyledik. E, veya şöyle diyelim arkadaşlar, herhangi bir değer değiştiği zaman mesela şurada A P P'yi dinleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Mesela dersiniz ki use effect, use effect, şurası bayağı kastı. Use effect, buraya fonksiyonumuzu yazıyoruz. Şöyle her güncellemede çalıştım diyelim. Ve buraya arkadaşlar şunu da verelim. Diyelim ki artı app e, sayaç diyelim mesela. Bu şekilde. Şimdi konsoluma bakacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, ilk açışta çalıştım. İki defa çalıştı. Ve şöyle bir R yapalım. Normalde bir defa çalışması gerekiyor. Evet, ilk açılışta çalıştım. Her güncellemede çalıştım ve sayacım sıfır. Tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Her güncelleme çalıştım. bir. Tekrar tıklıyorum. Bakın burada arkadaşlar şu kısım, şu use effect'te şuraya boş verdiğiniz zaman sadece bir defa çalışıyor. Buraya hiçbir şey vermediğiniz zaman da sürekli çalışıyor. Burada demek istediğimiz yapı bu şekilde arkadaşlar. Yani her ekran kendini değiştirdiği zaman burası çalışıyor arkadaşlar. Tabi burada e, şey yapabilirsiniz. Yani burada şu yapıyı tekrar e, kurabilirsiniz. Normalde çalışıyor. E, fakat bazen arkadaşlar e, problem alabiliyoruz. E, doğal olarak. E, şu anda şuraya da ne diyelim? Tıklama adedi sıfırlayalım mesela. Buraya sıfıra çekelim. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Şimdi burası bir defa çalışacak. Tıklama adedi sıfır diyecek. Hatta şuraya bakalım. Evet. Burası reload yaparsak arkadaşlar daha net görebiliriz. Şimdi e, ilk açılışta çalıştı. Buraya e, click adedi, tıklama adedi sıfır yazdı arkadaşlar. Ondan sonra e, iki güncelleme oldu. Çünkü neden? İlk bir yüklenmesi vardı. O zaman çalıştı. Bir de e, ben e, burada bir set state yaptım. Tekrar çalışmış oldu. İki defa çalışmış oldu. Ben şimdi buraya tıkladığım zaman arkadaşlar güncellemem geliyor. Ve her güncellemede şurası useEffect çalışıyor. Peki e, şöyle bir şey olabilir mi? Yani mesela sadece şu app değiştiği zaman güncelleme alabilir miyim? Ya da başka bir değişken tanımlasam o da olur mu? Mesela şöyle arkadaşlar, const diyelim. Mesela e, ne diyelim? Mix diyelim. Set mix diyelim arkadaşlar. Şöyle bir e, bir useState yapalım. E, mix'e ilk önce arkadaşlar sıfır e, diyelim. Tamam mı? sıfır değerini vermiş olalım. Şimdi e, buraya arkadaşlar bir tane touchable daha e, koyacağım. Şöyle. Bunu direkt arkadaşlar şöyle yapacağım bunu. Direkt e, set mix diyeceğim. E, mix artı bir diyeceğim. Yani bir eklemiş olacağım. Click me diyelim. Şurası da mix olsun arkadaşlar. Şöyle bir yapı tanımlamış olayım. Şimdi gördüğünüz gibi e, buradaki değerimiz çalışıyor. Problem yok. Şimdi e, burası arkadaşlar hala güncelleme almaya devam ediyor. Tabi bu her zaman güncelleme alacak. Ama şöyle e, bu kısım mesela sadece e, app e, değiştiği zaman çalışsın. Böyle diyebiliriz. Şöyle reload yaparsak daha net anlarız. Şöyle arkadaşlar yukarıdakini tıklıyorum. Çalışıyor. Aşağıdakine tıklıyorum. Bakın çalışmıyor. Yani bu şekilde sadece o değişkenin değişmesini de algılayabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.